Annem sabah uyandırdı, hani bugün şenlik vardı.
Bir sevinçle koşuverdim, koca yolu aşıverdim.
Hazır, hazır sınıf, hazır masa, okumaya nesin tasa. Kitap nedir bilemezdim, daha önce sevemezdim. Okumayı bilmeyince sanki günler birer gece. Bugün bizim bayramımız, okuyalım yazalım. Ne güzelmiş okuması, her kitapta eş olması. Çalışarak öğreniriz, her güçlüğü yeneriz biz.
Yerimizde erkekler.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, aramızda olmaktan iyi ettiniz. Çok değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, eli niye boş geldiniz? Zahmet ettik ne diye? Hani bize hediye? Sünüp ayağın bildik, bilip kenetlendik, size bir program derledik, izlemeye hoş geldiniz.
Şarkı, türkü, oyun burada. Eğlence, heyecan, müzik burada. Tören, şenlik izleyin biraz burada törenimize hoş geldiniz.
Parolamız hep birlik, bizde olur dostluk birlik. Zahmet edip bugünlük dostlarımıza hoş geldiniz.
Bari kusura bakmayın, boynum bükük bırakmayın bize. Alkışlayın, alkışlayın burada bize, eğlendirelim sizi.
Hadi okula yaz.
Sabah okudun ya. Çok güzel okudun. Okuyamayacak mı?
Maksadımız eğlenmek, hem gülmek hem güldürmek. Övünmeyelim boş yere, gösterelim sizlere.
Yerimizde erkekler.